Adamı arıyorlar. Araç sahasından arıyorlar. Sonra adamla aracın başına geliyor.
Fiyat olsa çekerler arabayı.
Nasılsın? Heyecanlı mısın? Ceyda sen Öykü sen hangi renk istersin? Kırmızı.
Menteşe, Fethiye, Milas ve Marmaris.
Evet, elindeki gramofon bitenler isterse yapıştırmaya geçelim. Hadi bak çok kırmızıdan başlayalım mı? Çok güzel. Hangi renklerde olsun?
Sen hangi renk yapıştıracaksın?
Sarı değil mi güneş?
Sarıya.
Çok güzel oldu. Bravo. Çok başarılısınız.
Sen niye bizim buralara renk karıştırsan biraz? Biraz varmış orada.
Sana ben ne yapayım? Sana ne şurada bitireyim mi benim?
Bana mı dedin? Aynısını yapıyorsunuz.
Biz açıldığından beri 4 yıldır faydalanıyoruz. Geliyoruz, gidiyoruz. Bizim hayatımızda iyi etkisi oldu. Çocuk için de çok iyi sosyalleşti. Ona da bir hani dış etken oldu. Mutlu yani, memnun, etkinlikler yapıyor. Sağ olsunlar, engelli nakil aracımız var. Geliyor, alıyorlar, getiriyorlar, götürüyorlar.
Hiç ara vermeden devam ediyoruz. Her hafta 2 saat boyunca buradayız birlikte. Öykü için çok iyi. Çünkü normalde yaşıtlarınla bile oynamak istemeyen şimdi devamlı büyüklerle dahil hani bir etkinliğe girmek istiyor. Ve eve gerçekten de o kadar mutlu dönüyor. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı'na da teşekkür ediyoruz.
Gelmeyen aileler için de öneriyorum. Buraya gelsinler, çocuklarını emanet etsinler. En azından 1-2 saat kafa dinliyorlar. Güzel oluyor.
Ben Fatma Çıldır. Kısa mola çok iyi. Bana da terapi gibi geliyor. Hastanede işlerim olursa onu halledebiliyorum. Yani tüm işlerimi halledebiliyorum. Kitap okumayı çok seviyorum. Mesela burada kendimle baş başa kitap da okuyorum oğlum çıkana kadar. Çok da iyi düşünmüşler bence. Kısa mola gerçekten harika. Anneler için çok güzel bir şey. Çok güler yüzlü karşılanıyoruz. Çocuğum da çok seviyor. Hani benim çocuğumun şöyle bir özelliği var. Eğer bana Öpücük gönderiyorsa, hoşça kal diyorsa o zaten bulunduğu ortamda çok mutludur. Onun o aramızdaki o anlaşma şeyi bağı var ya, onu gördükten sonra zaten içime sindi. Yani rahat rahat bırakabildim.